Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün Koç Holding hissesini inceleyeceğiz. Yükselen bir kanalı var. Bunun içinde hareketlerini devam ettiriyor. Güzel bir şekilde devam ettiriyor. Hiç borsa düşmüş çıkmış umurunda değil. Çok güzel bir şirket bundan dolayı. Hani tarz holdingler çok etkilenmiyor gibi ama Koç Holding gerçekten Türkiye'deki böyle en batmayacak şirket bu olabilir büyük ihtimalle. Buna yaptığınız yatırım hani 10 sene sonra hani böyle ben alayım unutuyorum diyorsanız en böyle alınıp unutulacak şirket bu. Hani bir sürü büyük şirketi var. Hepsi de çok güzel. Yani bu şirket güzel yani. Özellikle Beşiktaş'a sponsor oluyorlar habere bir şirketiyle. Ondan dolayı da <laughs> ayrıca seviyorum sizi. Çok teşekkürler yaptığınız yardımlardan <laughs> dolayı diyeyim. Ben Beşiktaşlıyım. Tabii çok bir takip edip maç baktığım yok ama olsun. İşte sorarsanız Beşiktaşlıyım. Bu baktığın zaman aslında uzun zaman bir yatayda kalmış. Yani dedim ya 10 sene alır bir şey olmaz gibisinden ama baktığın zaman hani zamanında alan bir kişi için çok bir hareket ettiği söylenmez. Çok bir kazanç. Aslında baktığın zaman şurada 13'lerden hani 20 küsüre gitmiş. 2'ye katlamış mesela şuradaki küçük bir aralıkta. Mesela öyle şeyler de oluyor ama böyle tam al sat işi gibi. Bu da uzun zaman gitmeyip gitmeyip bir anda gitti, giden. En son ben şu zirve zamanlarına baktım ve yani biraz çekildi. Sonra tekrardan yükselişe başladı. Şu an bu kanalın üstüne atması çok önemli. Şu kanal tabii şuralarda çok denedi. Olmadı. Geri çekildi. Tabii bu geri çekiliş Eylül'den beri olan bir aslında bir geri çekiliş. Yatay aslında çok bir geri çekilişi de yok. Biraz geri çekilmiş sonra kalmış yatayda. Şu an tekrar bunu kırıp da üstüne atıp kalıcılığı sağlaması lazım. Devamı için. Şimdi gelelim dolar bazlıya. Dolar bazlı da gene aynı bir şekilde grafiği var. Bunun önemli olan yeri şu 6.66 civarı. Bunun eski zirvesi, 2013 zirvesi diyeyim size. Daha geçmişe baktığımızda geçmiş gelecek mi? Geldi. Orası bunun zirvesi gibi bir şey 2013'teki. Oraya daha var açıkçası. Tabi buraya doğru gitmesi için bir şu kanalı kırar büyük ihtimal. O da şu kanala gibi denk geliyor. Bu nasıl o zirveye kadar büyük ihtimal gidecektir.
Çünkü şuradaki tehlikeli bölge, gene şurada bir kanal vardı. Şu zirve, şu hani kaç, 5.35 mi oluyor şurası? 5.35 civarı aslında önemli olan yer orasıydı. Orayı da kırdığı için şu an birazcık daha rahat. Öne açık dolar bazlı. Yani Koç Holding elbet gidecektir. Yani düşmez. Yani düşse bile geri hemen toparlar. Benim fikrim bu şekilde. Bunu kırıp devam edebilir yoluna. Siz takip edin. Gene duruma göre şurada bir finansal tablolar açıklanacakmış. Ne zaman? 15 Mart'ta. Siz ona bakarsınız. Ona göre pozisyon alırsınız. İyi mi kötü mü? Tabii ki iyi gelecektir. Belki beklenenin üstünde gelecektir diyeyim ben. Yani Tüpraş'ta mesela yani şey oldu, bakım oldu dendi ama gene bakım olmasına rağmen ben düşer de alırım diye beklemiştim. Düşmedi, ben de alamadım. Öyle bir şey oldu Tüpraş'ı. Bakalım bir gün alacağız inşallah. Tüpraş, ben de bir Tüpraş sahibi olacağım. Sürekli düşerse alayım diyorum ama düşmüyor da ben de alamıyorum. Güzel şirket arkadaşlar Koç Holding. Bunun üstüne çok konuşmaya gerek yok. Bu bir sanat eseri. Büyük bir şey. Bakalım. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça